Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Elon Musk. Elon Musk birçok kişi tarafından yirmi birinci yüzyılın dahisi olarak nitelendiriliyor. Elbette bu tanımın nesnel bir ölçütü yok. Ancak şunu çok iyi biliyoruz ki Musk gerçekten zeki ve cesur biri. Başka kimin aklına nükleer fizik alanında doktora yapıp bir de üstüne roket firması kurmakta ısrarcı olur ki? Bu ilginç şahsiyet hakkında size on ilginç bilgi derledim. Umarım beğenirsiniz. Keyifli dinlemeler. bir. Elon Musk daha bilgisayarlar bu kadar yaygın değilken çocukluğundan beri kod yazmaya ilgiliydi. İlk oyununu on iki yaşında yazdı ve Blaster ismini verdi. Daha sonra bu oyunu beş yüz dolara sattı. bin dokuz yüz doksan beşte Stanford Üniversitesi'nde nükleer fizik doktorasını kazandı. Kayıt olduktan iki gün sonra okulu Zip iki isimli firmayı kurmak için bıraktı. üç. Musk, Zip iki isimli firmasını AltaVista'ya satarak yirmi sekiz yaşında milyoner oldu. dört. Iron Man ikinin çekimlerinde SpaceX'in ofisi kullanıldı. Bazı sahnelerde Elon Musk da misafir oyuncu olarak yer aldı. Filmin yönetmeni Jon Favreau, kendi Iron Man karakterini Musk'tan ilham alarak çektiğini söylüyor. Üzgünüm Mark Zuckerberg. Kendini reklamlarda Iron Man gibi göstermeye çalışsan da ben de Favreau'nun sözlerine katılıyorum. Hakiki Iron Man Elon Musk'tur. beş. Elon Musk bir işkoliktir. Haftada neredeyse yüz saat kadar Tesla Motor ve SpaceX ofislerinden çıkmadan çalışıyor. altı. Eski başkan adaylarından Mitt Romney, Tesla firmasını kaybeden olarak nitelendirmiştir. Mitt Romney seçimi kaybettikten sonra Elon Musk onunla alay etmek için şunları söyledi. Romney cümlesinin nesnesinde haklıydı ama öznesinde yanıldı. yedi. Musk, dünyanın insanlar için yeteri kadar güvenli bir yer olmadığını, bu nedenle insanlık için Mars'a taşınabilme projesini gerçekleştirmeyi kafasına koymuş. sekiz. iki bin beşte çekilen Sigara İçtiğiniz İçin Teşekkürler filminde kullanılan uçak aslında Elon Musk'un adına kayıtlı. dokuz. Musk üniversite yıllarında günlük yaklaşık bir dolarlık yemek tüketiyordu. Bu durumu iskorbüt hastalığından kurtulmak için zorunlu diyet yapmak olarak tanımlayan Musk'a göre kırmızı biberi kesmek bu hastalığa yakalanma riskini azaltıyor. on.
Elon Musk'un bir adet James Bond var. bin dokuz yüz yetmiş yedide The Spy Who Loved Me isimli filmde kullanılan aracı bir açık arttırmada satın aldı. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.